Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz yetmiş üç İstanbul doğumlu. Akif bin dokuz yüz otuz altıda siroz hastalığı sebebiyle yine İstanbul'da vefat ediyor. Akif bizim milli şairimiz, İstiklal Marşı şairimiz. Mehmet Akif Ersoy Milli Marş yarışmasına verilen para ödülü beş yüz lira e, sebebiyle aslında katılmak istemiyor. Fakat Mustafa Kemal Atatürk'ün ve dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamidullah Suphi Tanrıöver'in, ki kendisi de ikinci milli edebiyatçılardandır, E, yoğun isteği üzerine bu isteği kıramayıp bu yarışmaya katılır. İstiklal Marşı e, birinci Meclis'te yine bakan tarafından, Hamidullah Suphi Tanrıöver tarafından dört kez üst üste okunur ve her okunuşunda ayakta alkışlanır. Netice itibariyle bu yarışma sonucunda İstiklal Marşı Milli Marş olarak kabul edilir. Ödülü Mehmet Akif alır ancak kullanmaz, bağışlar. Ee, Akif İstiklal Marşı'nı dini İslami anlamda yetişti Taceddin Dergahı'nın duvarlarına yazar. Yani zannedildiği gibi İstiklal Marşı böyle bir masada çıkmamıştır. Elinde kağıtlar, delicesine coşkun bir lirizm duyan bir şair olarak yazmıştır Akif İstiklal Marşı'nı. İstiklal Marşı'na şekil olarak baktığımızda on nazım biriminden oluşan İstiklal Marşı'nın onuncu biriminin beşlik olduğunu görüyoruz. Ee, İstiklal Marşı aruz ölçüsüyle oluşturulmuş bir şiirdir. Hakeza işte İstiklal Marşı'nın olduğu her yerde e, nazım birimi beyittir anlayışını da aslında net olarak kırabilecek bir e, özelliği var İstiklal Marşı'nın. A Y T öğrencileri, A Y T Edebiyat ve Eşit Ağırlık öğrencileri, yine Ö A B T öğrencileri için. İstiklal Marşı'nda İslami bir lirizm, milli bir lirizm görüyoruz ki Akif'in e, genel anlamda şiirlerinde bu var. İstiklal Marşı'nı Akif Safahat'a almıyor. E, Safahat Akif'in bütün eserlerini topladığı aslında genel bir eser diyebiliriz. İstiklal Marşı Akif için çok özeldir. Diğer eserlerinden bağımsız da tuttuğu bir eserdir. Akif'i yine şair olarak değerlendirdiğimizde Akif bu dönemleri görmüş olmasına rağmen Tanzimat edebiyatçısı, Servet-i Fünun edebiyatçısı ya da milli edebiyatçı değildir. Burada e, milli edebiyatçı olmaması Kurtuluş Savaşı'na karşı çıktığı anlamına gelmez. Akif Kurtuluş Savaşı'na destek vermiştir. Ancak milli edebiyatçı olmamıştır. Şekil özellikleriyle milli edebiyatçı olmamıştır. Aruz kullanmıştır bir kere. Ee, Tabii bir ümmetçi anlayış Mehmet Akif Ersoy'da söz konusu, ancak Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle Arabistan, Arapların e, takındığı tavırdan sonra İslam birliğinin olamayacağına da e, kanaat getirmiştir Akif. Akif e, Birinci Meclis, Meclis'te e, Burdur milletvekilliği yapar. Eğitim hayatına baktığımızda e, bir veteriner olduğunu görürüz. Yani bugünkü anlamda üniversite okumuş, veterinerlik okumuştur ve hatta e, bu mesleği de dört yıl yapmıştır. E, ilerleyen yıllarda, yani ömrünün son demlerinde Akif'in e, farklı sebeplerden ötürü e, yoksul bir yaşam geçirdiğini biliyoruz ve e, siroz hastalığından ölmüştür ve cenazesi de maalesef e, böyle Akif'e yaraşır bir şekilde yapılamamıştır. E, kendisine gönül vermiş e, birkaç insanın böyle battaniyeye e, sarması, bir yerlerde bulması gibi şekillenmiştir. Yani işin acı bir tarafı var. Bunu burada çok da e, anlatmak istemiyorum açıkçası. E, Akif netice itibariyle bizim milli e, şairimizdir ve Türk Edebiyatı'nın önemli şairler, şairlerinden biridir. E, aruzu kullanma özelliğiyle de en öne çıkan isimlerden biridir.